Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size mesane tümörü hakkında merak ettiklerinizi anlatacağım. Mesane tümörü, e, sigara içilmesini takiben e, mesanede gelişebilen ve e, bu yönden sigara içilmesinin risk faktörü oluşturduğu bir e, tümör grubudur. E, ancak e, hiç sigara dumanına maruz e, kalmamış bireylerde de e, hayatın döngüsü içerisinde mesanede tümöral oluşumlar görülebilmektedir. E, mesane tümörünün e, gelişmesinde genetik faktörler kadar e, bir takım alifatik hidrokarbonlar ve aril aminler dediğimiz e, kanserojen bileşiklere maruz kalmanın da e, etkisi bilimsel e, olarak ispatlanmıştır. Özellikle sigara dumanında bulunan alifatik hidrokarbonlar, aril aminler ve benzen türevleri e, mesane dokusunda tümöral e, oluşuma sebep olabilmektedir. E, mesane tümörüne yakalanmamak için sigaradan uzak durmak e, ve e, bir takım e, boya, e, aril aminler ve alifatik hidrokarbonlar içerilebilecek e, toksik bileşenlerden e, uzak durmak önerilmekte. E, mesane tümörünün tek belirtisi ağrısız kanamalı idrar olabilir. Özellikle e, postmenopozal dönemde kanlı idrar yakınmasıyla e, doktora başvuran kadın hastalarda e, mesane tümörü açısından mutlaka idrar kesesinin e, ultrason ile değerlendirilmesi ve inatçı idrar kanamalarında mutlaka sistoskopi ile mesanenin incelenmesi gerekir. E, mesane tümörü e, açısından şüphelenildiğinde hastanın mutlaka üroloji uzmanına başvurması ve üroloji doktorunun uygun göreceği tetkikleri yaptırması e, önerilmekte. Özellikle e, ağrısız kanamalı idrar şikayeti yaşayan e, erkeklerde hele bir de sigara öyküsü ya da boya maruziyeti, e, çeşitli derecelerde çeşitli kaynaklardan duman maruziyeti e, mevcutsa e, böyle bir özgeçmiş e, bulunan kişilerin mutlaka mesane tümörü açısından üroloji hekimine başvurarak e, araştırılması gerekir. E, mesane tümörünün tek belirtisi e, ağrısız kan, kanlı idrar olabilir. Başka hiçbir e, semptoma yol açmayabilir. Bu nedenle e, işeme sonrası tuvalette e, aklınıza geldikçe e, idrarınızın rengini takip etmeniz önemlidir. Herhangi bir kırmızı idrar e, durumunda E, mesane tümörü, böbrek taşı ya da üriner sistem e, diğer tümörleri açısından e, şüphe ederek e, mutlaka üroloji doktoruna e, başvurmakta fayda var. Üroloji hekiminiz e, tam idrar tahlili, hemogram, kan biyokimyası, e, üriner sistem ultrasonu ve gerekiyorsa mesanenin sistoskopi ile incelenmesini uygulayarak e, kanlı idrarın e, riskli, kötü bir sebebi olup olmadığını tespit edecek ve uygun tedavisini yapacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.